Sevgili sanatseverler, buradan hepinize merhaba diyorum. Ve programımıza geçmeden önce sınavların başlayalı 2 gün olmuş olmasına rağmen bir türlü motive olamadık. Ve arkadaşlarla düşündük, taşındık, battı balık yan gider dedik ve bir organizasyon yapmaya karar verdik.
Organizasyon.
Bu bir müzik organizasyonu. Şimdi sizleri son <laughs> dönemde yetişmiş sanatçılarımızdan, bu arada havaya girmeye başladı kendileri.
Dönemde.
Boztepe'li.
<laughs> Boztepe'li Göksun Özçelik ve Çiçek Dağlı Ömer Sevim'le baş başa bırakıyorum. Buyurun.
Aman hey, aman of. Gidiyorum gidemiyorum, az olur içemiyorum. Aman yandım aman, aman yanasın aman.
Oğlum biraz coş yüzünü
Aman sen benden geçtin aman. Ben senden geçemiyorum. Aman anasına kızına duvardaki sazına sandıktaki bezine yandım ela gözüne.
Arada kendini de çek lan. Gargalar uçtu.
Kameraman arkadaş.
Aman hey aman o.
Ben spikeriniz Eymen Yıldızhan.
Pencerenin önüne kar olsun da dayansın. Aman yandım aman, aman yanasın aman, aman öldüm aman. Bu sevdanın sonuna can olsun da dayansın vay. Aman anasına kızına duvardaki sazına sandıktaki bezine yandım ela gözüne.